Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım. Sultanlarım benim. Bacılarım, analarım, kardeşlerim. Yavrularım, hoş geldiniz tekrar. Bayağıdan görüşemedik sizlerle. Bugün günlerden ne şurada? Çarşamba mı? Niye sesin mi çıkmıyor senin de? Bugün günlerden çarşamba arkadaşlar.
Valla ben de unuttum ha. Anca aklıma geldi ha.
Ah. Sözün bittiği yer. Evet, çay içiyoruz arkadaşlar. Yiyip içiyoruz. Acımız büyük. Acım çok büyük. Tarif edilemez. Anam hastaydı, hastayken dedim ki anamı kaybedersem ben nasıl dayanırım dedim. Ana, ana dediğim zaman sanki şuram düşüyor şöyle. Sızlıyor, kemiğim sızlıyor. Anamdan sonra babam. 17 yılı bitti anacığımın. Babama 7 yıl. Sonunda Sunay. Sunay'a ölümü hiç yakıştıramadım arkadaşlar. Tabii ki Rabbimden gelir, sakın beni hani Rabbimin gücüne gitmesin. Bebek gibi. Çok zor. İnanın ki Sunay'ın acısı tarif edemem Sunay'ın acısını. Kolum kanadım kırıldı böyle. Böyle yani dünya sanki boşaldı böyle arkadaşlar. Tabii ki bu videoyu sizlere teşekkür etmek için açtım arkadaşlar kameramı. Sizlere çok teşekkür ederim. Allah'ım hepinizden razı olsun.
Ne kadar hani teşekkür etsem azdır. Hala sizlere geri dönemedim arkadaşlar. Telefonlarını açamadığım arkadaşlar var. WhatsApp olsun, normalden olsun, Messenger'dan olsun, Facebook üzerinden çok açamadığım var. Bana hakkınızı helal edin. Benim Sunay'ım sizlerin de Sunay'ıydı arkadaşlar. Her telefon açtığımda keşke biz Sunay'ı tanımasaydık diye söylediniz bana. Siz tanımasaydık, ekranlarda gördünüz. Ben nasıl dayanayım? Çok zor arkadaşlar. Sunay'ımı Tekirdağ'dan Ankara'ya getirdiğinde oğlu, dedim ki bir kızı olsaydı gelinler de ağlıyor tabii ki. Hani derler ya kız evladının yeri başkadır diye. Kız olsa anam deyin ağlardı dedim. Ama Allah hepinizden razı olsun. Dünya Sunay'a ağladı. Kızım, yavrum, bacım diye. Köy Sunay'a ağladı bacımız diye. Kimsenin kalbini kırmamış arkadaşlar. Hiç kimsenin. Ama Sunay'ın acı haberi bana geldiğinde ahırdaydım. Hatta sizlere o gün kısa bir video atmıştım. 10 dakikalık kadar bir video. Sunay'ıma tabii ki çıkmamış candan umut üzülmez diye söylemiştim sizlere. Zaten doktor da bana orada doktorumuz da söylemişti hani iyi olmadığını. Acı haberini ben Sunay'ımın ahırda aldım arkadaşlar. Amcam aradı. Ne yapıyorsunuz falan diye sorunca dedim ki ha, birden söylemiyorlar bana. Orada ahırda aldım acı haberi. İnağı filan da sağmıştı. Gün içinde de oğlunu aramıştım. Mehmet oğlum annen yanına girdim. Girdim ama teyze annem kötü demiş. Aslında videomda da bahsetmiştim sizlere. Allah rahmet eylesin. Rabbim en güzel yerlerine nasip etsin. Cennet bahçesinin içine nasip etsin ya Rabbim. Arkadaşlar Sunay'ımız o kadar güzel olmuştu ki. Ağlıyorum ben, her gün ağlıyorum. Ne derlerse desinler, duygu sömürüsü desinler. Ne derlerse desinler arkadaşlar. Herkesin kimin ne dediği hiç umurumda değil artık.
Sunayımız o kadar güzel olmuştu ki. Aslında ben o yoğun bakımdayken gelmeyecektim. Çok rahatsız oldum. Dedim ki zaten yoğun bakımda hani gideyim de en azından hani oraya belki bir faydam olur diye düşündüm.
Ama ben seni geri gönderecektim buraya geri.
Evet, şurası dedim Melek 2 gün falan dinlen azıcık seni bir doktora götüreyim seni de geri gidecektim ama arkadaşlar.
Az dinlen dedim yani geri gidersin. Hep şişmişti el ayağı komple.
Ama yoğun bakımda kalsaydı geri gidecektim.
Aynen öyle.
Allah öyle nasip etmedi. Sunay'ın gelmesini böyle nasip etti. Hatta Şükrü Usta beni gönderdikten sonra hayvanları sağmak için makine bile almış. Hani er mi gelir, geç mi gelir?
Aldım aldım.
Sen bacığımı bırakma dedi bana ama nasip bu kadarmış arkadaşlar. Allah razı olsun kocamdan da.
Herkes senden de Allah razı olsun.
Oh. Hani bazı insan der ya, ıssız bir yere gitsem de bağır bağır ağlasam. Aslında öyle değil işte arkadaşlar. Vallahi her gün acı içinde o bağır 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 ıssız yerde ağlasan içini dökemiyorsun ki, yine dolusun çünkü. Beni Sunay'ın hastalığına hastaneye düştüğünden beri arkadaşlar hep aradınız. Sağ olun. Sizlere çok teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadığınız için. Bacım oldunuz, kardeşim oldunuz, abim oldunuz, babam oldunuz, anam oldunuz. Öylesiniz de. Öylesiniz de arkadaşlar. Benim tek Sunay'ım varmış. Vardı sahte biliyorsunuz. Ama acısı çok yaktı beni. Yakaya da. Ha, karnımız acıkıyor yiyoruz arkadaşlar. Aç durulmuyor. Durulmuyor. Ama acı çıkmıyor içinden. Sunay'ımızın dün Kur'an okundu. Camide çocuklar okuttu. İki oğlu okuttu. Aralarında öyle yapmışlar. Çok da güzel oldu. Kur'an da güzel oldu. Öğlenden sonra dün çocuklar bana geldiler buraya. Teyze yanan geliyor, evde misin? Evdeyim oğlum, gelin dedim. İki gelini, o üç oğlu. Eltisi. Yine benim misafirim de vardı burada.
Şimdi Sunay'ın onlara ne pişirdiğini ben hep bilirim arkadaşlar. Çocukları sever onu. Onlara çorba yaptım. Turşu kızarttım. Pırasa turşusunu. Bezelye kızarttım. Çay, Allah ne verdiyse. Doyurdum çocukları. Yediler. İşte oturdular biraz. Bayağı da oturdular sağ olsunlar. Bugün Mehmet'e gitti. Konya'ya. Öteki de cumartesi günü gidecek. Küçük oğlu da gitti bugün. Ne yapsınlar? Herkes işinde gücünde arkadaşlar. Allah kimseye çaresiz dert vermesin. Sunay'ı ben 50 yaşında diyordum ama Sunay daha 49'undaymış arkadaşlar. Çünkü niye diye aşağı merkezden hep Sunay'ın haberini alınca hep yanıma geldiler buraya. Kolu, komşu, uzaktan yakından. Yine de geliyorlar şimdi. Baş sağlığına geliyorlar şimdi. Beraber okulda okumuşlar işte bir komşuyla. 50 değil demiş anne demiş, 49 yaşında daha biz beraber okuduk Sunay'la demiş. Çok gencidi daha arkadaşlar. Yani böyle olacağı hiç aklıma gelmemişti sanki. Sen dedi nasıl geldin abla buraya dedi bana. Bindim arabaya geldim Sunay'ım dedim. O da gece sanarmış. Bunu ertesi gün söyledi bana. Mutlu oldu tabii ki beni görünce. Çok mutlu oldu. Keşke yanında daha çok kalabilseydim arkadaşlar. Keşkelerim yanında hep bütün günlerimi, gecelerimi onun yanında geçirebilseydim. Ama izin çıkmadı bana. Bana bir gece izin çıktı. Ya. Bir gece. Olsun, ben onu gördüm yine, öptüm, sevdim. Saçını topladım. Tokasını taktım. Başörtüsünü bağladım. Ellerini ovaladım, kollarını, karnını ovaladım. Ayaklarını ovaladım. Abla dedi, şu hastaneden bir çıksam hemen köye gideyim dedi. Çıkacaksın gülüm dedim. Tabii ki çıkacaksın dedim. Sen niye geldin? Sen dedi bacakların şişiyor hemen. Malın halın var, sen de rahatsızsın dedi. Sen dedim beni niye çağırmayın dedim. Ben seni onun için çağırmadım işte. Sen rahatsız olursun. Köyde işim var diye çağırmadım dedim. Olayım dedim, ben de yatarım senden beraber buraya dedim ona. Seni buraya yatırmazlar dedi o zamanlar.
Ama Sunay'ımın karşıladım Korgan'ın arkadaşlar Ankara'dan gelişini. Korgan'a çıktım ben de. Sadece ben değil. Eltileri, görümceleri, hısım akraba işte. Sunay'ımın suyunu döktüm üstüne. O kadar güzel gelin oldu ki. O kadar yaşmağa güzel yakıştı ki. Allah'ım nurlar içinde yatırsın. Ya Rabbim. Şu kara kaşların altında şu elmacık kemikleri güler mi insanın? İnanın ki elmacık kemikleri gülüyor. Çok güzeldi. Gelinliği çok güzel yakıştı. Tabii toprağa verildikten sonra gittim ben yanına aynı gün içinde çocuklarımla beraber. Hep de benim de çocuklarım geldi. Oğlum geldi, kızlarım, damatlarım. Samsun'dan yine Ordu'dan geldi. Ordu'dan gelen misafirim dün gitti daha arkadaşlar. Bırakıp gitmedi beni. Üzgünüz yani. Mezarına gittik. Ya o kadar mı güzel durur ya. Çok güzel. Rabbim orada da iyisin. Ama Sunay kimsenin kalbini kırmamış arkadaşlar bu zamana kadar. Dedim ya ona bacım keşke bana da azıcık bir iki cümle söyleseydin. Kırmadı beni. Anam öldüğünde, anam öldü, vefat ettiğinde Sunay köyde oturuyordu o zamanlar tabii ki arkadaşlar. Hiç yansıtmadı bana anamın yokluğunu. Hiç yansıtmadı. Her şeyiyle, varlığıyla, yaptığıyla, anam gibi aynen. Elinden geleni. Çok mükemmel bir insandı. Gördüğünüz gibi.
Benim güzel bacım. Ben de 2 gündür biraz daha iyiyim arkadaşlar. Daha iyiyim derken sesim filan da yani 2 gündür biraz toparlamaya başladım kendimi. Ama yaşayana hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Başını alıp giden oluyor ne olursa. Ne olduysa benim Sunay'ım oldu. Vay gidene derler yani. Vay Sunay'ım oldu yani. Herkesin hayatı, benim de hayatım devam ediyor. Her şekilde.
Ne olursa öyle ne oluyor ya.
Aynen öyle oldu.
Vallahi öyle. Hiç.
Benim güzel bacım oldu ne olduysa. Biz devam ediyor hayatımız.
Hala da inanamıyoruz yani.
İnanamıyorum.
Aynen.
Aykut'una dedi ki burada Ankara'da. Oğlum dedi ben iyiyim dedi. Sunay hiç bilincini kaybetmedi arkadaşlar. Asla. Hiç bilincini kaybetmedi. Oğlum dedi ben iyiyim dedi. Senin kira zamanın gelir dedi. Sen işiyen git dedi ona. Büyük oğlunu da dedi. Oğlum sen git. Evde küçük bebeğim var dedi. Babazı da dedi götürün dedi. İyi bakın babazı dedi. Sunay hiç yatağında ne üstüne ne altına hiç böyle batırmadan arkadaşlar. Kimseye ihtiyacı olmadan. Ha ihtiyacı nasıl oldu? İşte beni kaldırın yatırın yani. Candallığı geldiğinde tabii ki zaman zaman ateş oluyordu. Zaman zaman huzursuzluğu oluyordu. Öyle. Sunay'ımızı yolcu ettik. Ona dedim ki Sunay bu sene köyde fındık çok bacım ya. O zaman da Tekirdağ'a falan hastaneye gitmemişti. Abla dedi fındık çok olsa dedi ben bu sene köye gelemem ki dedi. Sus be dedim ağzından yerler alsın dedim. Bana nasıl öyle diyorsun dedim. Öyle abla öyle dedi aynı. Öyle abla öyle görürsün dedi bana. Her sabah saat 9.30'dan 10 arası 10.30 arası arkadaşlar. Her sabah konuşuruz ondan görüntülü. Ben aramazsam o arardı. Daha ben arayan yok o saatte. O telefon sanki hiç elime yüzüme bakasım gelmiyor o saatte. Akşamdan da genelde ben ararım akşamcıları. Sabah da ben aramazsam ahırda oluyorum ya.
Onu aradığında da çay kahvaltı falan yaparken olurduk böyle. Kız abla sen bu saate kadar ne yatıyorsun? Senin danın acıkmıyor mu derdi bana. Ben de diyordum ki saat 7.30 gibi enişten gidiyor. Danıyı hayvanları doyuruyor. Ben de 8'i 20 geçe falan ahıra ineyim diye ona öyle söylerdim. Eniştem olmasa sen bakamam ki derdi bana. Bakamam Sunay'ım derdim ben de. Nasıl bakacağım enişten olmasa ben o işleri yapamam ki derdim. Ama dedim inan bir tanesini sana vereceğim dedim. Köye geldiğinde bağlamaya da yerim var ya dedim. Yemini alacağım, kepağını alacağım, samanını da alacağım, sana bırakacağım. Sütün, peynirin, tereyağın kendin yapacaksın dedim. İyi daha dedi. Eniştem dedi bir de dedi, aşağı yukarı yiyik taşısın artık dedi. Ne olacak ki dedim, pat patından getiriyoruz yiyor dedim ben de. Güzel konuştuk hep öyle. Sizlerle biraz muhabbet edeyim istedim arkadaşlar. İnşallah sizler de beni sıkılmadan dinlemişsinizdir. Yani Ankara'dan geldiğim videomda da geçirdim sizlere. Tekrar yine hepinize rica ediyorum arkadaşlar. Bana kardeş, bacı, abi sizlersiniz. Benim bir Sunay'ım varmış. Bugün beni yengem aradı. Her gün arıyor. Annemin ilk evliliğinden abim. Yengem dedi ki bana sen yalnız değilsin kızım dedi. Allah razı olsun. Onu demesi de yeter bana. Evet. Ben de iki kardeşmişim. Tabii ki abim var ama annemin ilk evliliğinden. Ama abimi çok severim. Sizler varsınız ben arkadaşlar. Sizler varsınız. Bana abla diyen adam orada sen nasıl geldin diye sormadı. Bana abla gelme. Ben sana bilgi vereyim. Hastane çok büyük. Ben bile kapıdan inerken nereden gireceğimi kapıyı bulurum, kapıyı bulamam diyeyim, korkuyam diyen adam Bana sen nasıl geldin, nerede kalıyorsun, kimin evinde kalıyorsun diye sormadı. Kardeş babadır. Bizim babamız yok dedim. Sormasın. Hiç önemli değil. Beni sorsun, neredesin diye sorsun diye gitmedim. Ben Sunay'ım için gittim. Bak giden oldu arkadaşlar. Bak Sunay'ım oldu. Hiçbir şey önemli değil. Hiç çekineceğim, düşüneceğim bir şey yok. Bana yalancı mı derlermiş? Yalancı kendileri. Oynayan kendileri. Sunay'a dedi, kemik suyu aldım, almaya gittim dolmuşla. Yarım saatte yürüdüm geri dedi bana. Yalan. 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 İçim dolu. Çıkıyoruz. Hep bölüm bölüm. Hastane çok büyük. Ona lafım yok. Gerçekten çok güzel hastane. Çok büyük. Ama genel ayrı, kalp ayrı, doğum ayrı. Hep böyle büyük binalar ayrı ayrı. Hiç birbirine karışık değil. Genel cerrah giriyorsun. Orası genel cerrah. Genel cerrah üzerine Şükrü Usta.
He, tam bölüm bölüm ayrı yani.
Ha. Korgan Hastanesi şimdi bizim bir hastanemiz var ya.
He.
Onu genel cerrah olarak bil.
Ha.
Onun yanında yine büyük bina var. Kalp olarak bil yani.
He. Büyük yani.
Acil ayrı. Evet. Bana telefonda abla ben sana bilgi vereyim diyen adam burada bana sen nerede kalıyorsun demedi. Ben şöyle bir cümle kullandım. Bana ne yiyorsun ne içiyorsun diye sormadı diye. Evet, sormasını beklerdim yani. Siz olsanız beklemez misiniz? Bilmediğim bir yere gidiyorsun. Hastaneye gidiyorum. Aşağı inersem yukarı çıkamam. Benim çantamda zaten param var. Kocam benim paramı koydu çantama. Benim paraya ihtiyacım yok. Hani kimsenin ekmeğine ihtiyacım yok.
Yok, yok.
O Sultan Hanım'dan da Allah razı olsun.
Allah razı olsun Allah.
Rabbim taş diye tuttuğunu altın etsin. Ne muradı varsa versin arkadaşlar. Nereden nereye vesile. Ben evime insan ararken Kadriye ablayı aradım. O onu aradı. Ümre'de tanışmışlar. Ümre arkadaşı. Ankara'dan beraber gitmişler. Tanışmışlar. Birbirlerine numaralarını almışlar.
Tanımadığım insanlar bana böyle sahip çıktı. Sahip çıktı evet arkadaşlar. Ben yol iz bilmem ki. Bilmem. Tamam okur yazarlığım var. Ben hep söylüyorum. Ben çantamı omuzuma alıp gezmiş insan değilim. Ben şöyle dolmuşa binip bir yere gitmiş, kızlarıma bile gitmiş insan değilim. İki telliden Bağcılar'a geçmiş insan, Ateş Tuğlu'ya geçmiş insan değilim ben. Çünkü niye? Kendi aracımız olduğu için gittiğim yere de eşimle beraber gittiğim için ya Oktay'la gitmişimdir, ya kızlarımla bir yere gitmişimdir, ya Asiye'mle gitmişimdir. Ben tek bir yere gitmediğim için arkadaşlar insan biraz çekingen kalıyor. Bu doğru değil mi? Şimdi şöyle bir şey, ben uzakta değilim. Benim evim burası. Bazı şimdi ben hiç kimsenin bir şeysini açıp bakmıyorum arkadaşlar. Ben elime telefon bile almadım. Bak kaç gün oldu. İşte bazı böyle söyleyenler oluyor. Ben işte suskunluğumu koruyor. Konuşursam. Vallahi herkes eteğindeki taşları döksün. Rahmetli anam ne derdi? Anamcağızımın bir lafı vardır. Benim herkesin arabasına koymaya eteğimde taşım var derdi. Ben kimseyle tartışmak istemedim arkadaşlar. Herkes konuşunca düzgün oluyor. Ben iki cümle kuruyunca yanlış oluyor. Bu nedenle onu da çözemedim daha. Herkesin konuşacağı varsa haydi haydi benim de vardır. İnanın ki çekinecek hiçbir şeyim yok. Kimseye karşı gebeliğim yok. Yok. Siz beni ilk zamandan arkadaşlar benim kanalımda olmadan önce tanıdınız siz beni. Doğruya doğru. Tanıdığı şahıs da benim yanımda kalıyordu. Burada kalıyordu. Ben anaydım, Şükrü Usta babaydı.
Nerede onlar?
Doğruya doğru. Bir şey demiyorum yine. Tamam geçmiş gün. Hakkım geçtiyse helal olsun diyorum. Ama canımız candan ayrılıyor. Can yolcu ediyoruz. Canımızı bekliyoruz. Yani. Ben kime ne yaptım ya? Kime ne yaptım ben? Yani düşünüyorum böyle. Sorduğum zaman yok benim senden bir sorunum yok diyor. Sorunun yok da bana ne tepkin? Bana ne tepkin söyle.
Sizleri de çok yormak istemiyorum arkadaşlar. Benim kanalımda sizlere rica ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Beni sorun. Çocuklarımı sorun. Sorulacak o kadar hayvanlarımı da çok özlediniz yazıyorsunuz. Ben konuşanlar da söylüyor.
Çekeceğim bunları zaten.
Onları sorun bana. Benim çocuklarımın da sizlere selamı var. Anne selam söyle dediler. Ben de sizleri öpüyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Sözün bittiği yer işte.